Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle çok enteresan, ilginç bir konuyu birlikte ele almaya çalışacağız. Ee, insanlar karşılığında hiçbir şey beklemeden yol tarif ediyor. İnsanlar e, herhangi bir kuruma, kişiye bağış yapabiliyor, kan veriyor ve gönüllü işlerde çalışıyorlar. Ee, belki birçoğumuz biliyor değerli arkadaşlar. Ee, iki grup insan üzerinde yapılan bir deney var. Ee, bir grup insana deniliyor ki bir miktar para veriyor, veriliyor ellerine. Git bunu kendin için harca. Bir grup insana da deniyor ki eline para verilip git bunu başkaları için harca. Ee, daha sonra bunlar tekrar geri geldiklerinde, mutluluk açısından değerlendirdiklerinde e, elbette ki başka insanlar için yardımda bulunan insanların çok daha mutlu olduklarını bizler gözlemliyoruz. Dolayısıyla biz bugün şu konuyu ele almaya çalışacağız. İnsanlar neden yardım etmek isterler? Yardım etmeye iten temel duygu faktörü nedir? Ee, bugün bunu sizlerle birlikte ele almaya çalışacağız. Yani insanlar neden ve ne zaman yardım ediyorlar? Kimler yardım ediyor daha çok? Kayıtsızlığı azaltmak ve yardım etmeyi artırmak için acaba neler yapılabilir? Biraz daha sosyal psikolojik açıdan, biraz daha kuramlar açısından bu konuyu ele almaya çalışacağız. İnsanların niçin yardım etmek için e, çaba gösterdiğini, yardım etmek isteği e, duyduğunu birlikte anlamaya ve değerlendirmeye çalışacağız. Tabii bununla ilgili kuramlar var. Bu kuramlar çerçevesinde birlikte bir yorum yapmaya çalışacağız. Birçok kuram uzun vadede yardım etme davranışının yardım alan taraf kadar veren taraf için de faydalı olduğu konusunda birleşiyor. Yani bizler yardım yaptığımız zaman sadece karşımızdaki insan değil, aynı zamanda bundan biz de büyük bir keyif alıyoruz. Az önceki deneyde anlatmış olduğum gibi e, hakikaten kendisi için harcayanlar daha az mutlu ama parasını başkaları için harcayanlar çok daha mutlu olabiliyorlar. Bu ve buna benzer durumlar sadece yardım alanın değil, yardım edenin de aynı zamanda bu süreç içerisinde çok mutlu olduğunu bizlere ne yapıyor? Gösteriyor. Sadece maddi ürün ve para değiş tokuş etmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda toplumsal ürünleri de sevgi, hizmet, bilgi, statü de, de, de değiş tokuş yapıyoruz. Bunu yaparken de maliyeti en aza indirip ödülü en yüksek seviyeye çıkarmayı amaçlıyoruz. Yani az önce de ifade ettiğim gibi insanlar sadece para yardım yapmıyorlar. Aynı zamanda sevgilerini de buna benzer duygularını da paylaşıyorlar. Hepimizin bildiği gibi bizim toplumumuzda özellikle herhangi bir birisinin yakını vefat ettiğinde acısını paylaşıyoruz. Herhangi birinin çok mutlu bir anı olduğunda bunu da paylaşarak ne yapıyoruz biz? Hakikaten bunu gerçekten katlayabiliyoruz. Ee, üniversitenizi bir düşünün değerli arkadaşlar. Kampüsünüzde kan alma işleminin yürütüldüğünü ve birinin sizden katılmanızı rica ettiğini bir düşünün. Yani hepimizin başına gelen bir durum bu. Kampüslerde zaman zaman bu tarz kan merkezleri kuruluyor. Kan vermemiz gerekiyor. Bir arkadaşınız rica etti size kan vermeniz gereken konusunda.
Örtülü olarak kan bağışında bulunmanın maliyetini, yani iğne, zaman, yorgunluk gibi bağışta bulunmadığınızda hissedeceğiniz duygularda, yani suçluluk, kınanma, e, karşılaştırma yapmaz mıyız hiç? Yani maliyet nedir bu işin? E, yapmazsak acaba bunun durumunda e, neyle karşı karşıya kalabiliriz biz? Bunun bir dengesini yaparak kıymetli arkadaşlar kan verip vermemeyi ne yapıyoruz? Karar veriyoruz kesinlikle. Aynı şekilde bağışta bulunmanın faydalarını, yani birine yardım ederek iyi hissetmek, ücretsiz içecek ve bağışta bulunmadığınız durumlarda, yani zaman kazanma, rahatsızlık ve korku karşılaştırma yapmaz mısınız? Yani bir şeyi yap yapmama, artı ve eksilerini ortaya koyar ve gerçekten yardım yap, yapmayacağını ne yaparsınız siz? Kesinlikle e, karar verirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi e, yardım yaptığımız zaman karşılığında e, bir ödül olabilir mi e, diye baktığımız zaman hakikaten insanlardan bazılarının belli bir ödül karşısında yardım yaptığını, e, zaman zaman dışsal ödüllerle, zaman zaman da içsel ödüllerle yardıma kalktığımızı bizler ne yapıyoruz? E, literatürden, bilim adamlarından e, kesinlikle öğreniyoruz. Yardım etmeye sevk eden dürtüler iç ya da dış kaynaklı olabilir. İşletmeler kurumsal imajlarını geliştirmek için para bağışı yaptığında ya da biri takdir görmek ya da arkadaşlık kurmak için birini arabayla götürmeyi teklif ettiğinde ödül dış kaynaklıdır genellikle değerli arkadaşlar. Elde etmek için veririz. Bu yüzden en çok bizi onaylamasını istediğimiz, bize çekici gelen birine yardım etmeye istekliyizdir. Deneylerde ve günlük hayatta bencil davranış cezaya sebep olabilirken aleni cömertlik kişinin statüsünü yükseltiyor. Hakikaten e, bizler de zaman zaman e, e, statüsü yüksek, e, ekonomik durumu çok daha iyi durumda olan insanlarla karşı karşıya geliyoruz. Diğer e, sıradan insanlara yardım etmekten ziyade biraz daha o insanlara yardım etme ihtiyacı duyuyoruz biz. Neden bu tarz bir şey yapıyoruz diye baktığımız zaman bu durumun en önemli sebeplerinden bir tanesi kıymetli arkadaşlar, dışsal ödüller, yani herhangi bir karşılayacağını karşılığının gelecek olduğunu düşünmek elbette ki bu durumda e, kıymetli arkadaşlar e, bizi yardım etmeye sevk edebiliyor gerçekten. Ödüller iç kaynaklı da olabilir. Ödüller iç kaynaklı da olabilir. Yardım etmek aynı zamanda öz saygımızı yükseltir. Yani herhangi bir menfaat karşılığı, menfaat karşılığı yapmadan, herhangi bir şey beklemeden, sadece bize yakışanın bu olmadığını düşünmekten dolayı, yani öz saygımızı yükseltmekten dolayı da zaman zaman ne yaparız? Biz yardım ederiz değerli arkadaşlar. Jane Plauny'nin araştırmasındaki kan bağışçılarının neredeyse hepsi kan vermenin insana kendisini iyi hissettirdiği ve bir tür kendine hoşnutluk duygusu verdiği konusunda hemfikir olmuşlar. Yani e, kan veren insanlara baktığımız zaman neden kan veriyor, neden yardım ediyor insanlara diye baktığımız zaman kıymetli arkadaşlar belli bir sebebi yok ama sadece kan verdiği için, başka insanlara yardımda bulunduğu için kendini çok daha mutlu hissediyor. Biraz sonra göreceksiniz, mutlu insanlar çok daha fazla yardım ederler. Elbette ki mutlu insanlar çok daha fazla yardım ederler.
Yardım etmenin öz saygıyı yükseltmesini, yükseltmesi neden çok sayıda insanın iyilik yaptıktan sonra iyi hissettiğini açıklıyor. seksen beş çiftle yapılan bir ayrı çalışmada kişinin eşine verdiği duygusal desteğin kendisi için de yararlı ve olumlu etkileri olduğunu bizlere gösteriyor. Gönüllü olmak aynı zamanda morale ve sağlığa da faydalıdır. Eşini kaybeden insanlar başkalarına yardım işleriyle meşgul olduklarında üzüntülerini daha çabuk atlatıyorlar. İyilik yapanların durumu iyi olmaya yatkındır. Yani Allah gecinden versin, hepimizin sevdikleri var değerli arkadaşlar. Çevremizde görüyoruz bazen. Ee, çok önemli, çok değerli bir yakını vefat ettiğinde e, zaman zaman belki o ölen kişi için, belki de e, o acısını bastırmak için çok daha fazla yardım ettiğini, bu tarz duyguların yardıma sevk ettiğini insanlar ne yapıyoruz biz yine aynı şekilde gözlemliyoruz. E, para vermek de, de aynısı geçerli. Bağışta bulunmak beynin ödülle bağlantılı bölgelerini etkinleştiriyor. Cömert insanlar sadece kendisi için para harcayan insanlardan çok daha mutlu oluyorlar değerli arkadaşlar. Yani böyle de bir durum var. E, hakikaten e, baktığımız zaman e, neden e, yardım ihtiyacı hissediyoruz? Neden yardım hissettiğimiz, ettiğimizde kendimizi çok daha iyi hissediyoruz diye baktığımız zaman bu durumun en önemli sebeplerinden bir tanesi yardım yaptığınız anda beyninizin özellikle dopamin merkezinde bir uyarılma var mı? Kesinlikle var değerli arkadaşlar. Bu yüzden yardım yaptığımız takdirde beynimizde bu bölgenin uyarılması ve çok daha mutlu olma ihtimalimiz hakikaten e, son derece mümkün diye ne yapıyoruz biz? İfade ediyoruz. Davranışçı ekolün çok önemli temsilcilerinden bir tanesi var, Skinner. Onun bir sözü var, çok enteresandır. O diyor ki, Skinner insanları sadece yaptıkları iyilikleri açıklayamadığımızda takdir ederiz. Yani insan insan yapan faktör nedir diye baktığımız zaman sadece karşılık beklediği için değil, asıl niçin yardım yaptığını tam olarak bilemediğimiz zaman insan insandır diyor kıymetli arkadaşlar. Bu kadar önemli. Davranışlarını sadece dışsal açıklamalar bulun bulamadığımızda içsel eğilimlere bağlıyoruz. Dışsal sebepler açıkça belliyken kişiye değil nedenlere itibar ederiz. Hakikaten e, kıymetli arkadaşlar, günlük hayatınıza bir bakın e, çevrenize. E, ibadet ediyoruz büyük bir çoğunluğumuz. Neden ibadet ediyoruz diye baktığımız zaman sadece cezadan kaçındığınız için, günah olmasını engellemek için ibadet etmeye kalktığınızda bu işin tadı çok farklı. Ama gerçekten Yaratan'ı çok severek, e, sevdiğiniz için o ibadeti yapmak, oradan aldığınız tat haz hakikaten birbirinden çok farklı. Yani birinden bir şey bekleyerek e, ona yardım yapmak çok farklı ama içinizden gelerek bunu yapmak çok farklı kıymetli arkadaşlar. Bunların her birinin e, çok farklı olduğunu bizler ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Hemen tabii e, burada Yunus Emre'yi bir hatırlamak gerekiyor. E, diyordu ki e, dertli Yunus, Aşık Yunus, Neyleyim köşkü, cenneti, sarayı diyor. E, içinde sen, olmak, sen olmadıktan sonra bana seni gerek seni gibi e, tam olarak sözlerini hatırlayamıyorum ama bu tarz bir ilahisi vardı değerli arkadaşlar. Evet. Peki e, içsel ödüller çok önemli. Yani dışarıdan herhangi bir şey beklemeden bir şey yapmak çok önemli ama nedir bu içsel ödüller? İnsanların yardım yapmasına nasıl e, katkı sağlıyor? Gelin birlikte bunları değerlendirmeye çalışalım. Yardım etmenin faydaları içsel kendini, kendini ödüllendirmeye içerir. Pencereden duyduğunuz bir kadın çığlığı sizi uyarır ve rahatsız eder. Eğer bu uyarılmışlık halini, çığlığı sahte bir yaygara olarak yorumlayıp azaltamıyorsanız o halde durumu araştırabilir ya da kadına yardım edebilirsiniz. Böylece rahatsızlığınızı azaltabilirsiniz. Bazı insanların eşiği herhalde kıymetli arkadaşlar daha düşük kalabiliyor. E, bu tarz durumlara çok daha duyarlı oluyorlar ama bazı insanlar gerçekten e, çığlık duysa da e, bana ne havasında davrandıklarından dolayı çok daha fazla yaklaşmıyorlar. Ama özellikle bu tarz uyaranları alan insanların, rahatsız olan insanların çok daha mutlu olabilmeleri için kıymetli arkadaşlar gidip o sesin kaynağını araştırmaları, yardıma muhtaç bir insan varsa bunu mutlaka gidermeleri gerektiğini ne yapıyoruz biz? E, buradan bilim insanlarından hakikaten anlıyoruz değerli arkadaşlar. Peki acaba suçluluk duygusu duymak insanlara yardım etmeye sevk edebilir mi psikolojik olarak diye baktığımız zaman rahatsızlık azaltmaya çalıştığımız tek negatif duygu değil. Kaydedilen tarih boyunca suçluluk acı verici bir duygu oldu. O kadar acı verici ki davranışlarımızı suçluluk duygusundan korunacak şekilde ayarladık. Yani küçüklük yıllarınızdan şu anki yıllarınıza kadar geçen zamana bakın kıymetli arkadaşlar. Davranışları nasıl meydana geldi diye baktığımız zaman, nasıl sosyalleşmeye diye baktığımız zaman hakikaten anlamamışızdır ama e, yaptığımız en önemli şeylerden bir tanesi acılardan kaçınmak bizi belli davranışları yapmaya zorlar e, hakikaten değerli arkadaşlar. Tıpkı e, Sanderson'ın metroda raylara düşen bir çocuğu yaklaşan bir trenin önünden kahramanca kurtardıktan sonra dediği gibi, eğer o küçük kızı kurtarmayı denemeseydim, eğer diğerleri gibi öylece dursaydım içimde, içimde ölürdüm. O andan sonra kendime bir yararım olmazdı diyor kıymetli arkadaşlar. Kötü bir şey yaptıktan sonra iyi bir şey yapma isteğimiz kişisel suçluluğumuzu azaltma ve sarsılmış benlik imajımızı onarma isteğimizi yansıtır. Aynı zamanda olumlu toplum imajımızı geri kazanma isteği de yansıtır. Diğer insanlar yaptığımız yanlışı bildiğinde yardımsever hareketlerle yaptığımız telafi etme ihtimalimiz çok daha fazla kıymetli arkadaşlar. Hakikaten e, günlük hayat içerisinde başımıza çok gelir bu. Eğer gerçekten bir arkadaşınız ya da bir öğrenciniz ya da bir hastanız değerli arkadaşlar, her kimse karşınızdaki insan olduğundan çok farklı davranıyor, olduğundan çok daha fazla size yardım etmek istiyorsa altında yatan faktörlerden bir tanesi suçluluk duygusu olabilir kesinlikle.
Bunu e, zaman zaman işte de deneylerde görüyor, okuyoruz e, bizler de. E, sınıfın birine hakikaten öğretmenden farklı olarak birisi geliyor. Sınavdaki soruların cevaplarını veriyor. Sınavdaki soruların cevaplarını verdikten sonra kıymetli arkadaşlar, öğretmen geldikten sonra bu sınıfa benden başka giren var mı yok mu diye sorduğunda hakikaten e, hayır kimse gelmedi diyen e, ve suçluluk duyan insanların sınavdan sonra öğretmen kim bana sınav okurken yardım etmek ister notları girerken diye sorduğunda en fazla bu suçluluk duygusu çeken insanların kıymetli arkadaşlar e, yardımcı olmak için can attığını, öne çıktığını bizler gözlemliyoruz. Yani insanların suçluluk duygusu kesinlikle değerli arkadaşlar yardım isteğini de arttırıyor mu? Kesinlikle arttırıyor. Yani bunu deneyebilirsiniz günlük hayatınızda. E, hakikaten sosyal psikolojik açıdan çok önemli bir e, realitedir bu değerli arkadaşlar. Sonuç olarak suçluluk duygusu bol miktarda iyiliğe sebep olur. İnsanlara itiraf etmeye, özür dilemeye, yardım etmeye ve tekrar zarar vermekten uzak durmaya sevk etmesiyle suçluluk duygusu duyarlılığı arttırır ve yakın ilişkileri muhafaza eder kıymetli arkadaşlar. Hakikaten biz bunu meslek hayatında da çok fazla göz gözlemliyoruz. Bir arkadaşımız gereğinden fazla yardım etmeye kalktığında, gereğinden fazla sevecenlik yapmaya kalktığında e, altına yatan en önemli faktörlerden bir tanesinin bir yerde bir hata yaptığını, suçluluk duygusu duyduğunu ve bunu kapatmak için özellikle çok sayıda yardım davranışı göstermek için çaba gösterdiğini bizler gözlemliyoruz. Hayatın genelinde var aslında bu değerli arkadaşlar. Yani bir insanın suçluluk duygusu duyması da onun yardım etme isteğini arttırır mı? En azından bilim insanları bunun böyle olduğunu, araştırmalar bunun böyle olduğunu bizlere ne yapıyor? Ee, gösteriyor. Peki, e, iyi hisset, iyilik yap doğru mudur kıymetli arkadaşlar? Yani iyi hissetmek için mi iyilik yaparız diye baktığımız zaman bunlarla ilgili şunları aktarabiliyoruz. Mutlu insanlar yardımsever insanlardır. Bu etki iyi ruh hallerinin bir başarıdan, mutlu anları düşünmelerinden ya da başka çeşitli sebeplerden gelmesine bakmadan çocuklarda da yetişkinlerde de görülür. Aşık olduğunuz zaman herkese iyilik yapmak için can atıyor olmanız gerçekten bundan değil midir kıymetli arkadaşlar? Ya da sizler e, babalarınızdan küçüklüğünüzü bir hatırlayın. Babalarınızdan e, harçlık istemek, iste, istemek durumunda kaldığınızda ya da e, bir yere gitmek veya sinemaya gitmek için harçlık istemek durumunda kaldığınızda e, ne zaman yardım istersiniz genellikle onlardan? Onların en mutlu anda e, bunu yapmak istersiniz. Babanız çok neşeli, çok keyifli, tam gazetesini eline almış, hakikaten yüzükler saçıyor etrafa, kahvesini yudumluyor. İşte diyorsunuz ki tam bu sırada e, harçlığımı istemem lazım. Hakikaten alma isteğiniz, alma ihtimaliniz babanızın sinirli olduğu ana göre çok daha fazla değil midir veya normal olduğu ana göre? Kesinlikle çok daha fazladır kıymetli arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki mutlu insanlar yardım etmeye çok isteklidirler. E, ve sizler gerçekten birinden bir yardım almak istiyorsanız genellikle yapmanız gereken konulardan bir tanesi onun en mutlu olduğu anı e, fark edin ve gerçekten e, Yardım alma şansınızın çok daha fazla arttığını ne yaparsınız siz görürsünüz. Hakikaten verdiğimiz örnekte olduğu gibi aşık olduğumuz zaman kıymetli arkadaşlar gözümüz hiçbir şey görmez. Etrafımızdaki insanlara bolca yardım etmek isteriz. Böyle bir özelliğimiz vardır. Ya da çok sevinçli bir haber aldığınızda, çok mutlu olduğunuzda yardıma açık, en açık olduğunuz anlardan bir tanesidir gerçekten değerli arkadaşlar. Bir deney var bununla ilgili. Bu deney çok enteresan bir deney gerçekten. Avustralya'nın Sydney şehrinde e, Forges ve meslektaşları bir işbirlikçinin hedefteki alışveriş merkezi satış elemanına ya moral yükselten bir iltifat etmesini ya da nötr veya moral bozucu bir yorumda bulunmasını sağladılar. Yani bu araştırmayı siz yapıyormuş gibi düşünün. Bir market var, bir alışveriş merkezi var kıymetli arkadaşlar. Bir grup insanı gönderiyorsunuz orada çalışan insanlara. E, diyorsunuz ki e, siz çok mükemmel insansınız, çok yardımseversiniz gibi onlara gaz veriyorsunuz gerçekten. Ya da tam tersi kıymetli arkadaşlar. Bazen de diyorsunuz ki e, sen kötüsün, sen yaramazsın, sen yardımsever değilsin gibi bir takım moral bozucu açıklamaları da yapıyoruz. Acaba deneyimizin sonucunda hangi grup ne yapmıştır? Gelin birlikte bunu anlamaya çalışalım. Dakikalar sonra moral etkileme durumundan habersiz ikinci bir işbirlikçi olmayan bir ürünün yerini bulmakta yardım istedi. Yani e, hemen peşinden markete giriyorsunuz. E, moral bozucu bir etkide mi bulundunuz yoksa sevimli bir durum mu buldunuz? O insanlara e, bir rafta bir yer soruyorsunuz. Acaba kim daha fazla yardım edecek kıymetli arkadaşlar? Yardım etmek için en fazla çabayı daha az tecrübeli olan ve moral yükseltici iltifat alan personel göstermiş. Yani gerçekten kıymetli arkadaşlar, insanlar iltifat aldıklarında, insanlar mutlu olduklarında başka insanlara yardım etme şansları çok artıyor mu? En azından buradaki bu Sydney kentinde yapılan bir araştırma bize bunları gösteriyor değerli arkadaşlar. Yani hepimizde vardır bu. Ee, üniversitede okuyan arkadaşlarım için söylüyorum. Hocanızdan böyle bir şey yapmasını istiyorsanız, örneğin sınav sorularını çok kolay sormasını istiyorsanız, hemen bunu teklif etmeden önce ona böyle biraz daha başka arkadaşlarınız gidip ona iltifat etmeleri, biraz daha onu hakikaten böyle çok mutlu hale getirmeleri isteğinizin gerçekleşme ihtimalini arttırır mı? Hocanızın size soruları kolay sorma, yardım etme ihtimalini arttırır mı diye baktığımız zaman bu ihtimallerin çok arttığını biz de ne yapıyoruz? Bu araştırmaya göre anlayabiliyoruz değerli arkadaşlar. Peki toplumsal normlar e, acaba yardımda etkili mi? Yani biz e, kendimizi iyi hissettiğimizden değil de değerlerimiz, içinde bulunduğumuz toplumun normları bunu öngörmesinden dolayı otomatik olarak mı yapıyoruz? Gelin bir konuyu birlikte ele alalım. Çoğunlukla bilinçli olarak böyle davranmanın çıkarımıza olacağını hesapladığımızdan değil, kişinin çıkarın örtük biçimlerinden dolayı insanlara yardım ederiz. Çünkü bir şey bize yapmamız gerektiğini söyler. Yeni tanışan, taşınan bir komşuya yardım etmemiz gerekir, bulduğumuz cüzdanı iade etmemiz gerekir gibi. Yardım etme davranışını inceleyen araştırmacılar özgeciliği, yani e, kendimiz için değil başkaları için bir şeyler yapmak anlayışı özgecilik. Özgeciliği harekete geçiren iki toplumsal norm tanımladılar. Karşılıklılık normu ve toplumsal sorumluluk normu olmak üzere ikiye ayrılıyor kıymetli arkadaşlar. Karşılıklılık normu nedir burada diye baktığımız zaman insanların kendilerine yardım eden insanlara yardım edeceği, onlara zarar vere, vermeyeceğini e, beklentisidir kıymetli arkadaşlar. E, günlük hayatta herhalde en çok yaptığımız şeylerden bir tanesidir bu. Yardım etmek durumundayız. Çünkü yarın bizim de başımıza geldiğinde onlar bize yardım eder. E, köyümüzde, mahallemizde veya apartmanımızda bir cenaze töreni var. Katılmak durumundayız. Yarın bizim de cenaze törenimiz olduğunda kimse katılmaz. Biliyorsunuz e, Anadolu'da e, bununla ilgili çok güzel e, adetler var. Biraz acı da gelebiliyor gerçi insanlara ama e, birinin düğünü olduğunda ona takı götürürüz kıymetli arkadaşlar. Aslında bir yardımlaşma usulüdür bu. Ona takı götürüyorum. Çünkü yarın ben de bir düğünü yaptığımda, çocuğumu evlendirmeye kalktığımda e, benim çocuğuma da onlar takar gibi bir e, endişemiz var mı? Var. Kesinlikle var. Eğer gerçekten çocuğunuz yoksa karşılığı olmadan e, oraya altın takan kaç kişi var diye baktığımız zaman hakikaten e, yakınları dışında bunların çok fazla olduğunu ne yapmıyoruz biz? E, göremiyoruz. E, evet. Sosyolog e, Goldner evrensel bir ahlaki kuralın karşılıklılık normu e, olduğunu ileri sürüyor. Bize yardım edenlere zarar değil yardım iade etmeliyiz gibi düşüncemiz var kıymetli arkadaşlar. İnsanlar kendilerine daha önce yapılanlara herkesin göz önünde karşılık verdiğinde norm en etkili şekilde işler. Yani burada. E, hakikaten e, günlük hayatta bazı insanlar bunu çok yaparlar. Yardım eder ama yaptığı yardımı da herkesin gözü içine soka soka, herkesin göreceği bir şekilde, dikkat çekici bir şekilde sunmaya çalışırlar. Bunların en önemli sebepleri nedir diye baktığımız zaman karşılıklılık normunun burada son derece önemli olduğunu, etkili bir faktör olduğunu ne yapıyoruz biz? Gözlemliyoruz. İnsanlar kendilerine daha önce yapılanlara herkesin göz önünde karşılık verdiğinde norm en etkili şekilde işliyor gerçekten. Peki toplumsal sorumluluk normu nedir? Nasıl işler diye baktığımız zaman çocuklara, vahim derecede fakir olanlara ve engeli bulunanlara, başkalarına bağımlı olanlara ve karşılık vermesi mümkün e, olmayan insanlara karşı başka bir norm bizi yardım etmeye güdüler. E, toplumsal sorumluluk normu insanların gelecekteki alacak verecekleri düşünmeden yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmesi gerektiği inancıdır. Yani bir e, kavram olarak tanımladığımız zaman insanların yardıma ihtiyacı olanlara yardım edeceği beklentisidir. Yani biz de bugün kıymetli arkadaşlar yardım ihtiyacı, ihtiyacı olan birisi olduğunda elimizden geldiği kadarıyla yardım etmek gibi bir duygumuz var bizim. Bundan dolayı da otomatik olarak ne yapıyoruz biz? Yardım etme ihtiyacı hissediyoruz. Özellikle Ramazan ayı geldiğinde o market önlerinde birçok insanın birikmesi, birçok insanın yardım talep etmesi böyle bir beklentinin ürünüdür diye baktığımız zaman olabilir değerli arkadaşlar.
Bununla birlikte genellikle toplumsal sorumluluk normunu seçici olarak ihtiyacı kendi ihmalkarlıklarından kaynaklanmayanlara uygularlar. Bu nedenle tepkiler yüklemelere yakın, yüklemelere yakından bağlıdır. Eğer ihtiyacı önlenemez bir kötü duruma bağlarsak yardım ederiz. Eğer ihtiyacı kişinin seçimlerine bağlarsak adil olmak yardım etmemizi gerektirmez. Durumun kişinin kendi suçu olduğunu söyleriz. Yüklemeler kişisel yardım etme kararlarını olduğu kadar halkın hakaret tarzını da etkiler. iki bin sekiz yılında birçok Amerikalı kendi basiretsiz kararlarından sorumlu tutulan başarısız otomobil üreticilerine hükümetin yardım etmesine karşı çıkmıştır kıymetli arkadaşlar. Biz de böyle bazen kızıyoruz bazı insanlara. Ya şuna bak diyoruz. Yani adam dilenmeye kalkmış ama eli tutuyor, el ayağı sağlam, gencecik adam neden çalışmıyor gibi düşünceyle yardım et, yardım etmiyoruz. Ama gerçekten karşımıza yardım bekleyen o insan yardıma muhtaç olma durumu hakikaten kendi elinde değilse, biz bunu böyle düşünüyorsak kıymetli arkadaşlar, bu tarz insanlara yardım etme ihtimalimiz çok daha artıyor. Yani insan e, neden yardım eder sorusunun cevaplarından bir tanesidir kıymetli arkadaşlar. Bu tarz yüklemeler de gerçekten kime yardım edip kime yardım etmeme noktasında bizi etkiliyor mu? Etkiliyor. Peki cinsiyet ve yardım alma arasında bir ilişki var mı diye baktığımız zaman hakikaten ihtiyaç sahibi karşımızda bir bayan var, bir bay var e, ya da bayanlar ve erkekler var. Kimlere çok daha fazla yardım edelim? Bunun arasında bir ilişki var mı diye baktığımız zaman var değerli arkadaşlar. Gerçekten de başkasının ihtiyacını nasıl algılandığı, kişinin yardım etme isteğini fazlasıyla belirliyorsa çoğu zaman daha az yetkin ve daha bağımlı olarak algılanan kadınlar erkeklerden daha mı çok yardım alırlar? Gerçekten de durum tam da böyle kıymetli arkadaşlar. Yardıma muhtaç kadınlar ve erkekler olduğunda kadınların yardım alma ihtimallerinin çok daha fazla olduğunu ne yapıyoruz biz? Gözlemliyoruz. Bazı insanlar kıymetli arkadaşlar zor durumda kaldığında, dilenmek durumunda kaldığında, yardım almak durumunda kaldığında kendisinin o işi yapmaktan ziyade biraz daha kadınını, biraz daha çocuğunu ön plana sürmesi belki de bundan kaynaklanabilir mi? Belki de bundan kaynaklanabilir değerli arkadaşlar. Bu da sosyal psikolojik açıdan hakikaten üzerinde durulması gereken konulardan bir tanesi. Peki evrimsel psikologlar insan neden yardım eder sorusunu acaba nasıl cevaplıyorlar? E, gelin birlikte bunu birlikte değerlendirmeye çalışalım. Yardım etmeye bir başka açıklama da evrimsel kuramdan geliyor. Neydi evrimsel psikoloji bir hatırlayalım değerli arkadaşlar. Evrimsel psikoloji hayatın özünün genin hayatta kalması olduğunu iddia ediyordu. Genlerimiz bizi hayatta kalma şansımızı maksimuma çıkaran uyumsal yollara götürüyor. Bireyleri başkalarının iyiliği için kendini feda etmeye iten genler evrimsel rekabette hayatta kalamazdı. Bununla birlikte genetik bencillik bizi iki belirli yolla, yolla özveriyle hatta kendini feda edercesine yardım etmeye itmeli. Akraba, koruma ve karşılıklı kıymetli arkadaşlar. Burada hakikaten önemli.
E, akraba koruma nedir diye baktığımız zaman genlerimiz akrabalarımızı önemsemeye yatkın olmamızı sağlar. Nitekim genleri, genlerin hayatta kalmasını arttıracak fedakarlığın bir türlü kişinin kendini çocuklara adamasıdır. İhmalkar ebeveynlerle kıyaslandığında çocuğun iyiliğini kendininkinden çok düşük, çok düşünen ebeveynlerin genlerini devam ettirme olasılığı daha yüksektir değerli arkadaşlar. Bu şekilde bir açıklama getiriyor gerçekten. Hakikaten elimizde bir yardım etme ihtimalimiz var. Ee, bize en yakın akraba kimdir diye baktığımız zaman çocuklarımız ve eşimiz var elbette ki yanımızda. Onlara mı yardım yaparız yoksa bizden çok daha uzak akrabalara mı yardım yaparız diye baktığımız zaman evrimsel psikologlar özellikle akrabaları koruma güdüsüne hareketle değerli arkadaşlar bize yakın olanları e, çok daha yardım etmeye eğilimli olduğumuz bize ortaya koyuyorlar ki bu şu güdüden o hareketle ortaya çıkıyor. Varlığımızı devam ettirme, kendi soyumuzu, neslimizi devam ettirme e, durumundan elbette ki ortaya çıkıyor. Buradaki ana fikir şu. E, yardım etmeden önce genetik bağlantımızı hesaplı, hesaplamıyoruz ama doğa bizi yakın akrabalarımızla ilgilenmeye programlıyor. E, N B A basket takımı Toronto Raptors'ın oyuncusu Carl Rogers kariyerini bitirmeye ve kız kardeşine bir böbreğini vermeye karar verince insanlar onun fedakar davranışını alkışladılar. Ama bu tür hareketler hiç beklenmeyen davranışlar değil. Beklemediğimiz kişilerin kendi hayatlarını bir yabancı için riske atanların özgeciliğidir aslında. Yani burada bu N B A basketbolcusu arkadaş hakikaten kız kardeşi değil de çok daha yardıma muhtaç başka bir insan olsaydı böbreğini verir miydi? Yani bununla ilgili e, maalesef çok olumlu, çok pozitif ne yapamıyoruz, biz konuşamıyoruz. Özellikle evrimsel psikologlar e, daha çok kendi yakın akrabalarımızı, soyum, soyumuzu devam ettirme kaygısına hareketle yaptığımızı bizlere e, ortaya koyuyorlar. Yine karşılıklılık burada e, önemli konulardan bir tanesi, evrimsel psikologların ortaya attığı konulardan bir tanesi. Genetik bencillik aynı zamanda karşılıklılığı öngörür. E, biyolog e, Robert Trivers bir organizmanın karşılığında yardım beklediği için yardım ettiğini iddia eder. Eğer bir vampir yarasa bir ya da iki gün yemek bulamazsa iyi beslenmiş yuva arkadaşından öğünü için yemek kusmasını ister. Yarasalarda vardır bu kıymetli arkadaşlar. Yemeğini verenin acıkana kadar geçecek zamanı kısalacak ve yemeği alanın zamanı uzayacak olsa da yarasa bunu isteyerek yapar. Ama böyle iyilikler sadece ver al ilişkisini paylaşan tanıdık yuva arkadaşlar arasında görülür. Devamlı alıp hiç vermeyenler ve veren yarasayla ilişkisi olmayan yarasa aç kalır. Arkadaşlık karlıdır yani değerli arkadaşlar burada. İnsanlar arasındaki karşılıklılık kırsal kesimlerde şehirlerdekilerine göre çok daha fazladır.
E, bir düşünün kendinizi, küçük bir yerleşim yerinde yaşıyorsunuz veya büyük bir yerleşim yerinde yaşıyorsunuz. Bu yardım duygusunu hakikaten çok etkiliyor değerli arkadaşlar. Örneğin küçük şehirlerde ya da kırsal kesimde yaşayan insanlarla kıyaslandığında büyük şehirlerde yaşayanların bir telefon mesajını doğru numaraya yönlendirme, kayıp mektupları yollama ihtimalleri çok daha düşüktür. Çünkü onlar bu çok fazla düşünmezler bu insanlar. Ama küçük yerleşim yerlerindeki insanlar bu tarz durumları çok daha fazla önemsiyorlar. Yardım duyguları e, şehirlerdeki, büyük yerlerdeki insanlara göre çok daha artabiliyor e, kesinlikle kıymetli arkadaşlar. Evet, e, sizlerle bugünkü sohbetimizde insan niçin yardım eder? Bu soruyu e, sosyal psikolojik açıdan anlamaya çalıştık biz. Kuramlar çerçevesinde e, bunu anlamaya çalıştık kıymetli arkadaşlar bizler. Umarım e, sizlere e, faydalı olmuştur, keyifli bir sunum olmuştur. Daha sonraki e, sunularımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.